Evet, derslerde öğrencilerle etkileşimi sağlamak için e, ders sırasında sözel sorular sormanın yanı sıra Google Formlar'da oluşturmuş olduğunuz e, soruları da ders esnasında öğrencilerle paylaşıp öğrenci cevaplarını kısa zamanda alabilirsiniz. Bunun için formu oluşturduktan sonra şuradan linki alıyoruz. Formun linkini bir daha göstereyim. Gönder kısmından şurada linke tıklıyoruz. Şuradan kopyala diyoruz. Meet alanında şu sohbet alanına gelip şurada öğrencilik kişi simgesine tıkladığınız zaman sohbet alanına tıklayıp buradan linki paylaşıp öğrencilere soruları gönderebilirsiniz. Öğrencilerden gelen soruların yanıtları ise yine Google Form üzerinden bu şekilde grafiklere dönüştürülmüş olarak görüntüleyebilirsiniz. Google Meet üzerinden işte ekranınızı paylaşıp bu sonuçları öğrencilerle de paylaşabilirsiniz. Hatta öğrencilerin vermiş oldukları cevapları da tartışabilirsiniz. Bu da dersin daha etkileşimli ve daha aktif bir şekilde işlenmesine yardımcı olacaktır. Bunun dışında derslerde sadece sözel olarak anlatmanın yanı sıra muhakkak bir ders sonusunun paylaşılması, varsa dersle ilgili yardımcı dokümanların faydalı olabileceği düşünülen web sitelerinin gösterilmesi, haberlerin haberler hakkında tartışmalarda bulunulması ya da bir videonun izletilmesi de dersteki etkileşimi arttırmak